Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılbaşı kaktüsü ya da paskalya çiçeği nasıl çoğaltılır? O konuyla güzel bir çoğaltım yapacağız. Ben paskalya çiçeği ile yılbaşı kaktüsünün ikisini aynı saksıda buluşturacağım. Ve o şekilde bir çoğaltım işlemi yapacağım. Bunu nasıl yapacağım? Bunlar hep kendi yetiştirdiğim, gördüğünüz gibi şöyle bir yapraktan yetiştirdiğim çiçeklerim. Böyle kesinlikle gidip de satın almıyorum. Ve bunları hep çoğaltıyorum. Çoğalttıklarımı yine size göstereyim şöyle. Onların da saksısını değiştirmem gerekiyor. Bakın bu paskalya çiçeğim çok güzel bir şekilde. Bunu bir büyük saksıya alacağım. Ama neden saksıya alacağım? Fitilli sulama yapmak istiyorum bu çiçeklerimi. Fitilli sulama yaptığınız zaman çiçekleriniz çok daha sağlıklı büyüyor. Bir de yaz tatilini de düşünerek şimdiden yavaş yavaş hazırlık da yapıyorum. Gideceğim için bunları bir şekilde fitilli sulama yapıp yeğenime bırakacağım. Ben burada olmayacağım çünkü. Bu şekilde. Şurada yine bakın yine bir yapraktan yetiştirdiğim bir yılbaşı kaktüsü. Bunu da yine bunların ikisini bir saksıda birleştireceğim. Şu çoğaltım işlemini yaptıktan sonra bu ikisini de bir saksıya alacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak ben çoğaltımı yaparken büyük bir saksıda yapacağım ve bunu fitilli sulama yapacağım. Şöyle saksımı göstereyim arkadaşlar. Bu saksılar çok güzel, hoşuma gidiyor. Hani ben kendim yapıyordum fitilli sulamaları şişelerden falan. Uğraşmaya gerek yok, artık her yerde var. Bu şekilde iki katlı. Şöyle göstereyim. Şu üstteki kat şuraya kadar geliyor. Şu kadar mesafe var. Suyu koyuyorsunuz. Fitilli sulama çok da kolay oluyor. Eğer uzak yere gidecekseniz altına suyu koyarsınız. Bir hafta boyunca o su onu idare ediyor. Havanın sıcaklığına göre su ilavesi yapabiliyorsunuz. Şu şekilde ipini hemen fitillisini yerleştiriyorum. Önce saksımızı hazırlayarak işe başlayacağız. Sonra neler yapacağız? Size o kadar güzel bir şey göstereceğim ki çok hızlı bir şekilde köklenecek bu paskalya çiçeklerimiz yavru vermeye başlayacak. Çok hızlı bir şekilde büyüyecek. Bunun için de size çok güzel bir püf noktalarını göstereceğim. Önce toprağımızı dolduruyorum içerisine. Toprağımızı öncelikle hazırlıyoruz. Kuru bir toprak olduğu için ara katmanlarını devamlı fısfıs yardımıyla nemlendirerek şimdiden bu işe başlıyorum. Fitilli sulama olduğu için altına zaten su ilavesi yapacağım ama şu şekilde nemlendirerek saksımı öncelikle bir doldurmak istiyorum. Çok güzel bir püf noktası vereceğim size. Durduğu yerde çok hızlı bir şekilde gübresiyle beraber nasıl bir gübre koyacağım onu göstereceğim. Bu şekilde güzelce dolduracağım.
Çok hızlı dal veriyor. Çok çabuk kökleniyor. Siz de yılbaşı kaktüslerinizi çoğaltabilirsiniz. Bir sürü yeni yıl kaktüsleriniz olabilir. Paskalya çiçeklerini çoğaltabilirsiniz. Açtığı zaman çok güzel açıyor. Videolarımda var. Görmüşsünüzdür. Çok fazla çoğaltım yaptım. Çok güzel de çiçek açtılar. Açmış hallerini de sizinle paylaştım. Bu şekilde ben toprağımı doldurdum. Çok havalı bir toprak. Böyle çok sıkıştırmayacağız. Çok böyle bastırıp beton gibi olmasını istemiyorum. Şimdi her iki çiçeğimden de yılbaşı kaktüsüm ve Paskalya çiçeğimin her ikisinden de ben çoğaltım yapacağım. Çoğaltım yaparken şu ortadan almıyoruz. Şu ortada şöyle yeni yaprak veren dallarından almıyoruz. Şurada ucunda dalı olmayan şu şekilde uzun olanlar var. Şuradan alabiliriz. Bakın şu yaprakların ikincisi, yani şu aralardan küçük küçük kökler atıyor gördüğünüz gibi. Bu dalları tercih ederseniz bunlar kök vermeye çok meyilli olduğu için çok daha hızlı köklenecektir. Şöyle çevire çevire çok nazik bir şekilde şuradan bir dal alacağım. Bakın şu şekilde koparttım. Bakın şuradan küçücük küçücük kökler atıyor. Bu Paskalya ve yılbaşı çiçeklerine özgü bir şey. Bakın bu çok fazla kök, hızlı bir şekilde kök vereceği anlamına gelir. Bir tane buradan aldım. Hemen yanındakini de alacağım. Hem saksımızdaki çiçeğimiz de rahatlayacak. Uzun dallarından kurtulacağı için hızlıca büyümeye teşvik edecek kendisini. Şuradan bir tane daha alıyorum. Bakın bunun da kökü var gördüğünüz gibi. Koparttığınız zaman şuradan kökler çıkıyor. Yani eli keserek kopartmayın çoğaltacağınız zaman. Böyle elinizle çevire çevire benim yaptığım gibi yapın. Şöyle iki yaprak buradan aldım. Bir tane daha alacağım. Diğerlerini de öbür çiçeğimden alacağım. Şurada yine kökü olan bir tane almak istiyorum. Bu yeni yaprak verdi. Bu da yeni yaprak verdi. Onlardan alamam. O da yaprakları yeni. Şunu alabilirim. Şuradan çıkartacağım hemen. Şöyle döndürerek. Bakın. Bir tane de buradan aldım. Bunun da kökleri var. İncecik incecik. Bir de bunu alıyorum. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Sonundaki ayrıntı çok önemli. Şimdi diğer çiçeğimden de alacağım. Bakın o kadar güzel coştular ki küçücük küçük yeni yapraklar çıkarıyor. Yeni çıkan, yeni büyüyen yapraklı olan dallarından kesinlikle almıyoruz. Yine şöyle çok uzantılı olan şöyle üçlü ikili yaprakları tercih edin. Çok daha fazla hızlı kök verecektir. Şuradan kökü olanları tercih ediyorum. Ortadan böyle. Şuradan da bir tane aldım. Bakalım yeterli mi? 3 buradan aldık. 3 buradan. Bence yeterli. 3'e 3 yapalım saksımıza göre. Şöyle kenara çekeyim. Saksımıza yer açalım. Bakın şöyle kenara alacağım. Evet. Şimdi bunları toprağımıza yerleştireceğiz. Koyarken şuraya kadar gelmesi yeterli. Yani şu seviyeye gelmesi yeterli. Şu yaprağın yarısını toprağın içerisine batıracağım. Toprağımı azıcık nemlendiriyorum yine.
Ve yönlerini şu şekilde dışa dönecek şekilde şöyle yarım batırıyorum. Bu kadar. Bu böyle duracak. Yine karışık dizeceğim. Paskalya çiçeği ile yılbaşı çiçeğini karışık. Şimdi bir tane onun yanına koyuyorum. Bir yılbaşı çiçeği, bir paskalya çiçeği şeklinde bunları çoğaltım yapacağım. Bunlara sera uygulamayacağım arkadaşlar. Bazen soruyorsunuz neden sera uygulamıyorsunuz diye. Sera uygulamaya gerek yok. Ben sera uygulamıyorum. Bir tane hemen onun yanına bir paskalya, bir yılbaşı kaktüsü şeklinde şöyle saksımın içerisine dizeceğim. Hemen yanına. Ve bu saksıda büyüyecekler ve büyüdüğü zaman çok daha güzel bir görüntü olacak. Her ikisinden aynı saksının içerisinde yetiştirmiş olacağız. Bunlar zaten aynı familyadan gelen çiçekler. Paskalya çiçeği ile yılbaşı kaktüsü ikisi de aynı ailenin çiçekleri. Şöyle bir tane şuraya batıracağım. Şöyle. Ben bu tarz şeyleri yaparken eldiven kullanmayı sevmiyorum. Ellerimiz toprağa değsin. Vücudumuzdaki elektriği atalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde yerleştirdim. Bir tanesini de şu ortaya koyacağım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle küçük kökleri var. Bunlar onların çok hızlı bir şekilde kök salıp büyümesini sağlıyor. Siz de göreceksiniz ne kadar hızlı bir şekilde yaprak verecek. Aşırı sulamayacağız. Altına su koyacağız. Haftada bir kere koyduk. Saksısını bu şekilde kontrol edeceğiz. Eğer ağırsa alttaki suyu zaten göreceksiniz. Suyunu çekti mi çekmedi mi. Kuruluğunu kontrol ederek bu şekilde bunları fazla sulamadan şimdi can suyunu veriyorum. Ve farklı bir yöntem yapacağım. Hiç kimsenin yapmadığı, görmediği ve çok faydalı bir şey uygulayacağım şu an çiçeklerime. Bu şekilde koca bir saksı çiçeğimiz olacak. Yılbaşı kaktüsüyle paskalya çiçeğinin karışımından. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu daha önce ben çiçeklerimde denedim ama videolarımda paylaşmamıştım. Onu şimdi sizlerle paylaşacağım. Bakın öyle güzel bir yöntem ki yumurta kabuğunun faydalarından hep size bahsetmişimdir. Hep ne kadar faydalı olduğundan, ne kadar çiçeklerimizi nasıl coşturduğundan, yumurta kabuğunun suyunu veriyoruz, haşlanmış suyunu ama kabuklarını mutlaka ve mutlaka toprağına karıştırıyoruz. Ama ben karıştırmayacağım. Yumurtalarımı bakın şu şekilde uç kısmından kırdım kahvaltıda ve içini boşalttım. Yani yumurtamızı bu şekilde kırdım. Bunları şu şekilde saksımızın içerisine yerleştireceğim. Yeni diktiğim, çoğalttığım, yaptığım paskalya ve yılbaşı çiçeklerimin iç arasına bunları koyacağım. Hem bir destek olacak hem de o kadar vitaminli ki bunu buradan kesinlikle almıyoruz. Bir tane şuraya koyacağım.
Bir tanesini böyle koyuyorum. Bir tane şu ortaya koyacağım. 3 tane yumurta kabuğumu, bakın içleri boş, şu şekilde saksımın içerisine yerleştirdim. Gördüğünüz gibi 3 tane koydum. Hatta 4 de olabilirdi ama 3 tane bunun için yeterli. Vitaminini suladıkça bu devamlı burada kalacak. Suladıkça vitaminini çiçeklerimize yayacağı için çok hızlı bir şekilde kök verecek, kök salacak ve yapraklarının büyüdüğünü göreceksiniz. Büyüdükçe ben bunları sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde yapın, mutlaka ve mutlaka yapın. Sizin de harika bu şekilde paskalya ve kaktüsleriniz olsun.